Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlere WhatsApp nasıl silinir onu gösterecektim. WhatsApp'a giriyoruz. Sağ üst köşede 3 nokta var, oraya giriyoruz ve ayarlar deyip Hasap diyoruz. Hasabımı sil diyor ve buraya kendi numaranızı yazıyorsunuz. Kendi numaranızı yazdıktan sonra hasabımı sil diyor. Hasabımı sil dedikten sonra sizden iki sebep isteyecek. Yukarı tarafa diğeri yazıp alta gelip tekrar diğer yazıp ve hesabınızı sil dedikten sonra WhatsApp'ınız silinecektir. Ve WhatsApp'ınız hiçbir şekilde kimsede görünmeyecektir. WhatsApp'ınız silinmiş bulunmuştur. Kanalımıza abone olup beğenirseniz kanalımıza destek olmayı unutmayın.